Merhaba, Hasan Başkaya ile Bağlama Dersleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karadeniz tavrını 3. derste sizle öğreneceğiz. İlk dersi çay elinden öteye ile öğrendik Karadeniz tavrında. İkinci derste Ben Giderim Batuma'yı öğrendik. Üçüncü derste ise Tabancamın Sapını Gülle Donatacağım türküsüyle öğreneceğiz arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce dersimizin notalarına hasanbaskaya.com sitesinden ulaşabilirsiniz. Sitemizin arama butonundan öğrenmek istediğiniz dersin isminin ilk hecelerini yazmanız bile yeterli. Buradan türkülerimizin notalarına ulaşarak sağ tıklayıp farklı kaydederek bilgisayarımıza indirebilir, rahatlıkla üzerinde oynamalar yapabilirsiniz. Ben tavırları kendimce bazı şifrelerle sizlere aktarmaya çalıştım yıllardır. Karadeniz tavrını ne şekilde size şifrelemiştim? 5 para ver diye bir şifre sunmuştum sizlere. 5 para ver nasıl çalınıyordu? 5'te bütün tellere vuruyorduk. Parada alt teli böyle alttan pa, ra hecesi üstten gelecek şekilde. Ver de yine alttan vuruyoruz bütün tellere. 5 üstten, pa alttan, ra üstten, ver de alttan vuruyoruz. 5 para ver. 5 uzun arkadaşlar. 5'i noktalı görüyorsunuz şu an. Noktalı 8'lik. Sonra 32'lik 32'lik gidiyor. Sonra normal 8'lik var. Toplamda şöyle gidiyor parça. 1 2 1 2 1 2 3. 1 2 3'te 5 para veriyor yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 1 2'de ne var? Van İzmir var. Van İzmir 5 para ver gibi oluyor. 1 2 1 2 1 2 3 ya. Van İzmir 5 para ver. 5 dediğim zaman 1,5. Yani noktalı 8'lik zaman geçiyor. 5 para ver. Yani 1 ve 2'den alıyor. 2,5'tan sonra para başlıyor. Ver de 3 oluyor. Yani para kısacık. 1, 2, 3 derken 2'nin yarısı kadar para diyoruz. Bunu unutmayalım. İlk önce bunu boş la karara basarak çalışmak lazım. Şöyle. Van, İzmir, 5 para ver. Van, İzmir, 5 para ver. Van, İzmir, 5 para ver. Parada Alt teli çırptım. Çırpma yani alttan çırparak böyle elimizi çırpıyormuşuz gibi düşüneceğiz. Tavır dediğimiz şeyler otantik şeylerdir arkadaşlar. Bağlamanın bütün tellerini kullanarak çalacağız. Yani amaç şu. Eskiden gelenekte orkestra yokmuş. Yani insanlar orkestrayla dolaşmıyormuş. Onun için bağlamadan orkestra sesi çıkartmayı lüzum görmüşler. Çünkü o kalabalığa sesimizi duyurmak için ritmi de duyurmak lazım. Ezgiyi de duyurmak lazım. Bunun için tek sazdan nasıl ses çıkartabiliriz? Bileğimizi hem notanın sürelerini kullandırıyoruz, sağ bileğimizi, hem de ritim özelliğini ön plana çıkartıyoruz. Hatta yeri geldiği zaman bağlamamızın gövdesine, göğsüne, kapağına şu şekilde vuruyoruz. Ne dedim? Bir sazdan büyük orkestra sesi çıkartmaya çalıştığımız zamanlardan kalan bu özellikler. Şimdi bu tavırlar ses sistemine bağlanınca çalgılarımız çok fazla güzel duyulmuyor. Çünkü birçok tele aynı anda vurduğumuz zaman sesler birbirine karışıyor. Ama geleneksel çalımda bu kullanılır. Eski TRT kayıtlarında özellikle bütün tellere vurarak çalıyoruz mesela. Bazen yorumlarda yazıyor bütün tellere vurarak çalıyorsunuz. Gelenekte bağlama bütün tellere vurularak çalınır. Neşet ustamız da bütün tellere vuruyordu. Diğer ozanlarımız da. Amaç bağlamadan kuvvetli ses çıkartmak, gür ses çıkartmak. Ama yeni nesil jenerasyonda ses sistemi olduğundan böyle bir kaygımız yok. Bastığımız tele vurarak ses çıkartmamız yeterli oluyor. Ama gelenekte bu şekilde çalınıyor. Bunu da dipnot olarak düşelim. Ne yapıyor? Van üstten İzmir üst alt 5 para ver. İşte 5 para ver. 5 para ver. Tek başına çalışarak bu. 5 para ver. 5 para ver. Van, İzmir 5 para ver. Van, İzmir 5. Ne dedim, bu el ritim nasıl hep tek gider böyle. Devam eder. Hep aynı gider yani. Arada bir atak yapar. Aslında hep bu gider ama arada atak dediğimiz şeyler yapılır. Bu da aynı şekilde. Bu elimiz sürekli aynı ritim atıyor. Van, İzmir 5 para ver. Bu yine aynı hareketine sesler ekliyoruz. Tabi zor bir hareket. Onun için temel tavırlardandır Karadeniz tavrı. Okullarda gördüğümüz ilk tavır teke tavrıdır. Teke tavrıyla ilgili bir tane videom var arkadaşlar. O da yedek kanalımda. Hasan Başkaya Performans ve Yedek Kanal diye kullandığım kanalda. Teke tavrıyla ilgili de dersler ilerleyen zamanlarda gelecek. Bu dersleri gösterdiğiniz ilgi alaka doğrultusunda derslerimi de kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. Bu bileğimiz tek düze atacak. Onun için ilk başta la karar olur. İstersen telleri böyle tutarak ilk önce bu bileği unutarak Sürekli aynı şeyi yapmanız şart. La, si bemol, do diyez, re, mi. Arada mi'ye basıyor. Çok bir şey yok. Yani sole düşüyor arada. Kararımız la. Ben giderim Batum'a Nikriz'di. Hicaz dizisi gibiydi ama solde bitiyordu. Ona da Nikriz deniyordu. O dersi de görmek isteyenler için kanalımda mevcut. Görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Ben giderim Batum'a yazarsanız. Si bemol karar basacağız. Yani si'yi güçlendireceğiz. Birinci parmak si'de, birinci perdede. Üçüncü parmak, yüzük parmağım dördüncü perdede, üst telde. Serçe parmağım yani dördüncü parmağımda. Dördüncü perde orta telde. Buna si bemol karar. Yani durağı si bemol olduğu için karar gibi bastım. Yani aynı la karardaki etki si bemolde duyuyoruz. Öyle başlıyor türkü. Nasıl başlıyor? La, si, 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 si. Ne yaptı bak? Van, İzmir, 5 para ver. Öyle direkt başladı. La, si, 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 si. İkinci ölçü. Si, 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 la, sol. Bak. Si, la, la, sol. 5 para ver. Bak. Parada lele var. Solde ver var. 5 para ver. Oldu bak. La, si, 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 la, sol. Sadece bu hareket için bile saatler çalışmanız gerekli arkadaşlar. La, si, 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 la, sol. Solden devam ediyor. Sol karar. Re alt telde, sol orta telde, üst telde sol. Onu da öyle yazdım portede. Üst teli bir oktav aşağıda. Orta teli solü alttan ikinci çizgide. Re'yi de üstten ikinci çizgide gösterdim portede. Şöyle sol, re, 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 do, re. Bak dikkat. Sol, re, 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 do, re yaptı bak. Sol, re, re. 2 ile geldim re'ye. Re, do, re. Do diyez bastım. Birinci parmak do diyez. Re, do, re, mi, do, do, si. Do ile si'nin arası mesafesi uzak olduğundan bu türküyü zorlayan tarafı bu. Yani do diyez si bemol arası biliyorsunuz 1,5 ses. Onun içinde parmağımızı bayağı açmamız gerekiyor. Sol, re, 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 do, re, re, do, re, mi, do, do, si. Şimdi dördüncü parmakla do, si, do, si, la, sol yaptım bak. Do, si, do, 4, 1. Do, si, do, si, la, sol. Si, la, sol. İlk başta yaptık bunu bak. Do, si, do, si, la, sol. La, si, do, re, do, do, si. Hep do, do, si, si, la, sol. Çok var arkadaşlar. Do, si, do, si, la, sol, la, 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 la. Burada da 1, 1, 5 para ver yaptım. Şu an kolumu sallayınca aklıma geldi. Yorumlar şunu görüyorum. Hocam sadece bileğimizi sallayacağımız söyleniyor. Siz bütün kolumuzu sallıyorsunuz. Ben tavırları anlatırken görün diye abartılı yapıyorum hareketleri. Bunu da hemen söyleyeyim. Aslında bileğimiz sallanacak. Kolumuz değil. Şuradaki bak si, la, sol çok var bol bol. Do, do, si var. Si, la, sol var. Sonra re, do, re.
Bir 5 para ver, şu 5 para ver, bak 5 para ver. Söylemeden çalmayın. Söylediğiniz şeyi çalmak daha kolay olacak sizin için. Bunu hep söylüyorum. Söyleyemediğim şeyi çalamayız. Bilgi akışı nasıl geçiyor bizden? Genelde ilk önce bir şey görürüz. Sonra beynimiz, sonra ağzımız falan böyle dilimize dökülür falan. Ya da hani bir şey duyarız, sonra dilimize dökülür, cevap veririz falan. Bağlama çalarken de, yani enstrüman çalarken de bu şekilde sıralama gitmesi lazım. Şimdi notayı gördük. İlk önce ağzımıza aktaralım, duyalım. Duyduğumuz şeyi elimize aktarmak daha basit olacak. Direkt ağzımızı, yani seslendirmeyi devreden çıkartıp elimize aktardığımız zaman bu olayı bazı şeyler eksik kalıyor arkadaşlar. Onun için söyleyin, kulaklarınız duysun ne dediğinizi. Dediğiniz şeyi çalmak daha kolay oluyor. Onun için biz 5 para ver diyoruz. Öbür türlü ben derdim noktalı 8'lik, 32'lik, 32'lik, 8'lik nota derdim size. Anlardınız herhalde. Onun için anlayın diye böyle şifreler koyuyoruz. Van İzmir dememizin sebebi de bu hep her zaman. Van deyin, İzmir deyin ki İzmir demeye alışın ki İzmir'i tam vurgularını da söyleyin ki çalarken de sıkıntı yaşamayın. Bak ne abi? Si, la, sol, bu baba. Sonra re, do, re, 5 para ver, 5 para ver, 5 para ver, 5 bak 5. E'li söylüyorum. E'ler büyük. 5 para ver diyorum bir tek. 5 para ver. 5, 5 para ver gibi söyleyin. Abartarak söyleyin ki bileğinizi 5 para ver. 5 demek için para da hemen çırt. Hani böyle Z'yi gelip bırakıyormuş gibi. Şimdi burayı birleşik çalayım. Parça 2 bölümlü ama ikinci bölümle birinci bölüm arasında değişik nüans farkları var. İkinci bölümde de yeni bir şey öğrenmiyoruz aslında. Yerleri değişiyor bazı şeyleri. Sonra aynı şeyi tekrar ediyor. Şöyle birleşik çalarsam La, si, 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 la, sol, sol, re, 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 do, re, re, do, re, mi, do, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, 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 la. Yaptım bak. La, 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 la. Burada one, one, 5 para ver yaptım. Söze girdiğimde şu var. La'da kaldık en son. La'dan devam ediyor bak. La, re, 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 do, re. Burada şöyle küçük bir nüans yazdım isterseniz diye. Aslı şu aslında. Sol, re, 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 do, re yaptık ya. Burada la, re, re. Üçüncü ölçüde vardı. Sol, re, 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 do, re vardı ya. Aynı öyle başlıyormuş gibi ama solle değil de la ile başlıyor. La kararla. La, re, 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 do, re. Ne yaptım burada? Bak şu nüans koydum. La, re, do, re. Re, re yapıyor aslında yine bilek. İzmir yapıyor ama İzmir'in arasında bir do parmak kalkıp geliyor yani. Re, do, re yaptım bak. Ama şunu unutmayın, bütün tellere vuruyorum her zaman. Tavır dediğim şey bütün tellere vurularak çalınır. Ne demiştim yine? Orkestra bilinci. Yani bağlamadan gür bir ses, kalabalık bir ses çıkması. Amaç bu. La, re, do, re bak. La. Bak.
Re'ye vurdum, kaldırdım. Tekrar bak. Hep şunu söylerim. Birinci parmaktan sonra basan parmaklar bastığı zaman diğer parmaklar yerinde kalsın. Havaya kalkması lazım. Birden sonra iki bastığında bir havaya kalkarsa şu hareketi yapamayız. O basılı kalırsa bak yapıyoruz ama hava şöyle olsa böyle kopuk gelir. Böyle akıcı gelmez. Onun için birinci parmak yeride basılı kalsın. Bunun için ne yapmamız lazım? Alıştırma. Elimizi alıp mesela bak hiç birinci parmağı kaldırmıyorum. Siz bunu böyle saatlerce, günlerce, haftalarca, aylarca bu şekilde yavaş yavaş tek bir şeyi bir tek doğru yapın. Çalışmazsanız bu alışmaz. Yani direkt parça içinde otursun diye bekliyorsunuz. Hocam benimki olmuyor. Olmaz arkadaşlar. Neden? Çünkü bu gösterdiğim her şey ilk başta tek başına tek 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 çalışın. Puzzle gibi sor puzzle'ı birleştirin. Siz direkt türkü çalmaya başlıyorsunuz. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Re, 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 do bak. Re'ye vurdum. Re hemen kalk, do ses gel. Bak. Re, do. Do basılı kaldığı için özellikle hiçbir başka efor yok bak. Sadece ikinci parmağımı kaldırmam yeterli. Geri geldim yine re'ye bastım bak. La, re, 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 do, re, mi, do, do, si. Gerisi aynı aslında. Do, si, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, do, si, do, si, do, si, la, sol. La, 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 la. Sadece sıralaması fark ediyor. Onun için sadece şunu çalışın. Si, re, sol, re, do, re, do, do, si. Sadece 5 paraverler burada. 5 paraverleri burada tutturursanız parça kolay. Şimdi parçayı ben baştan sona çalacağım arkadaşlar. Ara saz, şan, sonra en son nakarat, yani ara sazdaki aynısını çalıyorum aslında. Birinci bölüm, ikinci bölüm, tekrar birinci bölüm çalmış gibi olacak. Bu şekilde dersimizi bitireceğiz. Dersimizi bitirmeden önce sizden tek ricam, lütfen abone olmayı ihmal etmeyelim, beğenmeyi ihmal etmeyelim. Sizlerden tek istediğim bu arkadaşlar. Sonra bütün yorumlarda işte istekler geliyor, bir şeyler geliyor ama görüyorum ki kendi birebir öğrencilerim de bazen böyle esprisini açın telefonlarınızı kontrol edeceğim diyorum. Bakıyorum kendi öğrencilerim böyle şu an ders yaptığım birebir her zaman görüştüğüm insanlar bile beğenmeyi unutuyor. Yani beğenmediklerinden değil, o alışık değiller. Hocam ben unutmuşum deniliyor. Unutmayın lütfen. Şu an hemen altta bir, hemen şu anda bile beğenirseniz süper olur benim için. Çünkü bu kanallar, bu tarz sosyal mecralar bu şekilde ayakta kalıyor. Bu şekilde devamını sağlıyor. Lütfen bunu alışkanlık haline getirelim. Unutmayalım. Unutmazsak sevinirim, mutlu olurum. Alkışlamak için beğene basarsanız çok mutlu olurum. Parçayı baştan sona çalacağım. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar. La, si, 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 la, sol, sol, re, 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 do, re, re, do, re, mi, do, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, Do, re, do, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, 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 si, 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 la, sol, sol, re, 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 do, re, re, do, re, mi, do, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, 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 re, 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 do, re, re, do, re, mi, do, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, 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 re, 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 do, re, re, do, re, mi, do, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, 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 si, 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 la, sol, sol, re, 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 do, re, re, do, re, mi, do, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, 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 si, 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 la, sol, sol, re, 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 do, re, re, do, re, mi, do, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, do, si, do, si, do, si, la, sol, la, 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 la.